Geldiğimiz noktada 7. buluşmaya geldik. Her konuşmamızda bir buluşmamızda bir tema belirlemeye gayret ediyoruz. Bu seneki temamızın başlığı imkan ve sorunları ile aile. Öncelikle 30'u aşkın ilden 31, 32 biraz girişler çıkışlar oldu. İlden katılım oldu. Herkesin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Yurt dışından katılım oldu. Gerçekten ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz ilgi gösterdiğiniz için. Biz başlarken birçok konu aklımızdan geçti. Hangi konuları ele alalım diye. Kur'an Halkaları son dönemde videolarımızı takip ediyorsanız YouTube'da yayınladığımız, Twitter'da ya da Facebook'ta birçok sorunu ele almaya gayret eden bir yapıya sahibiz. Kur'an'ın tamamının hayatı kapsadığını, hayatın Kur'an'dan büyük olduğunu biliyoruz. Allah'ın ayetleri olduğunun farkına vardığımız andan beri ağaca da, çevreye de, plastiğe de, kirliliğe de, kadın cinayetlerine de, toplumda yaşanan hukuksuzluğa da, adaletsizliğe de dikkat çekmeye çalışıyoruz. Kur'an halkaları entelektüel bir çalışma olmaktan çıkarmaya gayret ediyoruz. Çünkü Kur'an halkalarının amaçları çok daha fazlası. 7. buluşmada aile yapmamızı biraz bize Kur'an da yönlendirdi. Çünkü Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an bize hayatın içerisinden örnekler veriyor. İnsan hallerini anlatıyor. İnsandan bize tekrardan hayata bakmamızı tavsiye ediyor. Hazreti Adem'i okuyoruz. İki tane oğlu var. Aynı ailede yetişmişler. Tamamen zıt karakterler. Birisi iyiliğin timsali olarak gelmiş bugüne kadar. Birisi ilk katil olarak anılmış, kötülüğün timsali olarak gelmiş. Hazreti İbrahim'i okuyoruz. Babasının inancının yanlışlığını ortaya koyuyor. Tevhidi için tek başına mücadele ediyor ve babası tarafından tehdit ediliyor. Hazreti Musa'yı okuyoruz. Bir annenin yürek yangınına şahit oluyoruz. Yavrusunu bir sepete koyup Allah'a emanet ediyor ve oradan yavrusunun suda süzülüşünü seyrediyor. Hemen arkasında kızını gönderiyor ona tekrar dikkat etsin baksın diye. Kardeşi ona sahip çıkmaya çalışıyor ve o çocuğun geldiği noktaya bakıyoruz. Bir devrime şahit oluyoruz. Hazreti Nuh'u okurken biraz hüzünleniyoruz. Allah'tan istediği var, talebi var. Ya Rabbi diyor, çocuğumu da benimle beraber gelmesini nasip et. Fakat çocuğu kendi iradesiyle gemiye binmeyince Allah'tan uyarı geliyor. Diyor ki o senin ehlinden değil. Bir daha düşünüyoruz. Rabbimiz bize ne dedi? Hazreti Lut karısıyla imtihan edilirken yeniden sarsılıyoruz. Peygambersiniz, Allah'ın elçisiniz ve bir tufandan bahsediyorsunuz. Eşinize diyorsunuz ki böyle böyle birazdan tufan kopacak. Eşi diyor ki ben burada kalmayı tercih ediyorum.
Kardeşleri tarafından kuyuya bir çocuk atılıyor. O çocuk oradan kurtuluyor, zindana düşüyor, zindandan kurtuluyor ve bir beldenin yöneticisi oluyor. Liyakatli bir yöneticinin ne kadar güzel bir yönetim sergileyeceğini bizlere anlatıyor. Kardeşleri ona gidiyor ve kardeşleri tarafından gördüğü muameleye rağmen kardeşlerine nasıl rahmetle, sevgiyle, Allah'ın gösterdiği doğrularla muamele ettiğini görüyoruz. Ve bu ekranı ben mi döndüreyim, siz mi? Siz yapıyorsunuz galiba. Neyse tamam. Ben buradan devam edeyim. Devamında Hazreti Yusuf'un babasını okuyoruz. Gözüne ak düşmüş Hazreti Yakup'u okuyoruz evlat hasretinden. Yani aileyi okurken Kur'an'dan çok çeşitli sahneler gözümüzün önüne geliyor. Bizim için numune-i imtisal, Üsve-i Hasene diye Kur'an'ın isimlendirdiği o güzel insan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i okuyoruz. Çocuk yaşta anne ve babasını kaybediyor. Kur'an'la terbiye ediliyor ve alemlere rahmet oluyor. Bizlere en sevgili oluyor. Bizlerin hala rehberi oluyor. Bizler Hazreti Muhammed'i hala adım adım takip etmeye gayret ediyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim aileyi çok yönlü olarak önümüze sürüyor ve biz Kur'an-ı Kerim'den aileyi okuduğumuz zaman kendi ailemizi, yaşantımızı gözden geçirmeye birçok imkan buluyoruz. İşte Kur'an halkaları bir aile yapılanması aslında. Kur'an halkaları koskocaman bir aile. Bizler sizlerle bir araya geldiğimiz zaman çok mutlu oluyoruz. Halbuki burada bulunan muhterem katılımcılar her gün bir arada değil. Fakat otele ya da buluşma alanına geldiğimizden itibaren o aile havası hissediliyor. Herkes birbiriyle selamlaşıyor. Herkes birbiriyle aynı masayı paylaşmaya gayret ediyor. Farklı illerden de gelseniz ortak paydamız Kur'an olunca o Meryem suresine atıf yapmama müsaade edersiniz. İman edip salih amel işleyenler için Allah bir sevgi yaratır ayeti zuhur ediyor ve ben tekrardan şahit oluyorum. Allah bu sevgiyi yaratıyor. Bu sevgi yaratıldığı zaman hepimiz birbirimize mutlu gözlerle bakıyoruz. Aynı mekanı paylaşırken çok huzurlu oluyoruz. Şimdi neden Kur'an halkaları aile başlıklı buluşmayı tercih etti? Onu biraz anlatmaya gayret edeyim. Toplumda aileyle alakalı çok büyük imkan varken çok da büyük problemler yaşanıyor. Evde yaşanan huzursuzluklar, gerilimler var. Çocuklar anne baba arasında iletişimsel problemler var. Alkol madde kullanımı var, uyum sorunları var, var Allah var, birçok problem. Ve biz bu problemleri burada izah etmeye gayret ederken şöyle bir iddiamız yok. En doğru cevapları vereceğiz. Buradan sonra ailenizde hiçbir problem yaşanmayacak. Buradan çıktıktan sonra müthiş aileler kuracaksınız. Herkese çok örnek olacaksınız. Sakın burada öyle bir beklentiniz olmasın. Çünkü konuşan da dahil zaman zaman ailesinde problemler yaşıyor ki gayet doğal. Zaman zaman sıkıntılara gelenleri dinliyoruz. Biz de bazen başkalarına gidip sıkıntımızı anlatıyoruz. Aile dediğimiz yapı biraz da böyle.
Ama şu sorulara cevap arayacağız. Değerlerimizi belirlerken neleri önceliyoruz? Ailede vazifelerimizi yerine getirirken öz eleştiri yapabiliyor muyuz? Bizim derdimiz örnek olmak mı? Örnek vermek mi? Vaaz vermek mi? Yoksa hareketlerimizle toplumda aileyi tekrardan inşa edebilmek mi? Hedefimiz sorunsuz aile mi? Sorunlarla karşılaştığında akla ve vahye uygun çözümler üreten bir aile mi? Güzel toplum ve güzel aile bir ütopya mı, hayal mi? Yoksa hemen bugün inşasına başlanacak bir kavram mı? Tekrar şunu soruyoruz. Kendisine değer vermeyen ailesine değer verebilir mi? Yaşadığı ortama değer katabilir mi? Bulunduğu Kur'an halkasına değer katabilir mi? Kur'an halkasındaki değerini gerçekten bulabilir mi? Yaşadığı eve, iş ortamına, arkadaş ortamına huzur, güven, mutluluk katamayan bireyler cennet hayal edebilir mi? İnsanlık ailesine katkı sağlamak için hayali bile olmayan insanlar sorumluluk sahibi olarak Allah'a verdiği sözü yerine getirmiş olabilir mi? Hazreti Muhammed'i ve arkadaşlarını inşa eden vahiy bizi tekrardan inşa edebilir mi? Ailelerimizi, mahallelerimizi, dünyamızı yeniden selam yurdu yapabilir mi? Maturidi aklı çok önemseyen bir isim. Diyor ki cihat savaşa giden yolların tıkanmasıdır. Peki aile içi çatışmaların, yaşanan sorunların kök nedenlerini bulmadan çözüm üretebilir miyiz? Ailenin büyük imkan olması için yapılması gerekenler neler? Ailede kendimizi nasıl görüyoruz? Birlikte yaşadıklarımızın hayat yolculuğuna, karakterine ve tercihlerine yaklaşımımız ne şekilde? Onlara sahip gözüyle mi yaklaşıyoruz? Onlara ait olduğumuzu mu düşünüyoruz? Yoksa onlarla beraber şahit olduğumuzu mu düşünüyoruz? Doğan Cüceloğlu'nun bir sözüyle burada atıf yapmama müsaade edin. Ölümün saati yok. Yanınızdaki kişiye değer verin. Kırmayın onu. Durup durup sevdiğinizi söyleyin. Özel hissettirin. En ufak bir şeyde bitti demeyin, ağlatmayın, üzmeyin. Neden mi? Çünkü ölümün saati yok. En çok yaptığımız eylem, tercih etmek. Buraya gelişimiz de bir eylemdi. Buraya gelişimiz de bir tercihti. Bugün hepimiz başka işler yapabilirdik. Cumartesi pazarımızı başka meşgalelerle süsleyebilirdik. Bir tercih yaptık. Her insan doğarken onlarca kişiliği oluşturabilecek potansiyelle doğar ve sonunda tercih ettiği kişilikle Allah'ın huzuruna çıkar. İnsan her an o anki potansiyel toplamı içerisinden bir seçim yapar. Benim konuşmamı dinlemek de bir seçim. Burada bulunmak da bir seçim. Bundan sonra hayatımızı değiştirip değiştirmemek de yine bizim seçimimiz. Bize zorla kimse bunu yaptıramaz, yaptıramadı. Bundan sonra da olmayacak. Yani bizler karar vereceğiz değişime en başta. Kur'an-ı Kerim bu konuyu şöyle açıklar. Fussilet Suresi 46. Kim Allah'ı razı edecek iş işlerse kendi lehine olur. Kim de kötülük işlerse kendi aleyhine. Rabbinin kullarına zulmetme ihtimali asla bulunmamaktadır.
Ve Şems suresi 8 ve 10. ayetler arası ve nihayet insan benliğine iyi kötüyü tanıyıp sorumsuz ve sorumlu davranma yeteneğini yerleştiren şahit olsun ki kim kendini geliştirip arındırırsa o kesinlikle ebedi mutluluğa ulaşacaktır. Kim de kendini geliştirmeyip içindeki iyilik tohumunu çürütürse o kesinlikle kaybedecektir. Ne seçtik? Yani bu toplantıda benim en çok sormak istediğim, kendime de sürekli sorduğum soru bu. Varoluşumuzdan yaşamımızın sonuna kadar geçen süreye dair bir anıt dikilse, anıtınıza ne yazılmasını istersiniz? Yani her birimize Allah özel emek vermiş. Yani takdir edersiniz ki hepimizin yaratılışında Allah'ın imzası var, emeği var. Ve Allah'ın huzuruna çıktığımızda kart vizitimizde bir şeyler yazacak. Oku defterini denildiğinde bir şeyler yazacak. Bizler orada ne yazılmasını istiyoruz? Anıtımıza ne yazılmasını istiyoruz? Bu soruyu tekrar tekrar kendimize sormamız gerekiyor. Kur'an'a sorduğumuz zaman burada öne çıkan soru, cevap hiç şüphesiz ki takva. Burada Hucurat Suresinin 13. ayetiyle devam edeyim. Ey insanlık, elbet sizi bir erkekle bir dişiden yaratan biziz. Derken sizi kavimler ve kabileler haline getirdik ki tanışabilirsiniz. Elbet Allah katında en üstününüz, ona karşı sorumluluk bilinci en güçlü olanınızdır. Şüphe yok ki Allah her şeyi bilir, her şeyden haberdardır. Ve Vakıa suresinin 10 ve 16. ayetiyle burayı toparlayayım bu bölümü. Bir de yarışta öne geçip arayı açanlar olacak. Kur'an tabiriyle Es-sabikun es-sabikun. İşte bunlardır Allah'a yakınlık sağlayanlar. Sonsuz nimetlerle dolu has bahçelerde kalacak olanlar. Bir kısmı öncekilerden, bir kısmı da sonrakilerden. Emek mahsulü huzur tahtlarına kurulacaklar. Onlara yaslanıp tarifsiz bir sevinci paylaşacaklar. Ölümsüz gençlikler onları bekleyecek. Ve İsra suresindeki o hitap, oku sicilini. Bugün kendi hesabını görmek için sen sana yetersin. Şimdi değer üretimi bu kadar önemliyse, bu kadar önem vereceğimiz bir konuysa bizim de burada çözüm önerimiz şu. Kur'an halkaları değer üretiminde sizin için vazgeçilmez bir unsurdur. Kur'an halkalarına katıldığınız andan itibaren derslerimizi önemsemek için, Kur'an halkasını önemsemek için çok ama çok önemli bir sebebimiz var. Çünkü biz Allah'tan geldiğine inandığımız bir mesajı okuyoruz. Allah'tan geldiğine inandığımız bir mesajı hayatımıza aktarmaya çalışıyoruz.
Kur'an halkası çalışmalarında hedef okurken ağlamaya çalışmak değil, anlamaya çalışmaktır. En kaliteli Kur'an halkası öğrendiğimiz ayetlerin gereğini yerine getirmek için sorumluluk aldığımız çalışmalardır. En önemli halka içimize sinen ve yaşam biçimi haline gelen Kur'an ile oluşturduğumuz kendi öz halkamızdır. Kur'an bizi terbiye eder ise emin olun çok ama çok değişik insanlar oluruz. Hac suresi 78 ve Bakara suresi 143. ayetlerde belirtilen insanlığa örnek olma zorunluluğumuz var. Bu sorumluluk bizlerin üzerine yazılmış durumda. Yani ayette geçen metin şöyle: Allah sizi Müslümanlar olarak nitelendirdi. Elçi size şehit olsun, siz de insanlık ailesi için şehitler olun. Ve Furkan suresi bu çıtayı biraz daha yükseltir. Furkan suresi 74. Der ki Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak eşler ver, nesiller ver ve bizi muttakilere önder eyle. Yani değerli Kur'an talebeleri, sadece Kur'an talebesi olmakla, Kur'an halkasına katılmakla bir şey başarmış olmuyoruz. Kur'an halkalarına katıldığımız zaman sorumluluğumuzun arttığının müjdesini size vereyim. Nur topu gibi sorumluluklarınız oluyor. Kur'an halkalarına katıldıktan sonra hayata daha farklı bir gözle bakmaya çalışacağız. Sorumluluk almaya gayret edeceğiz. Sorumluluk almak da yetmez. Aldığımız sorumluluğun en iyisini yapmak için mücadele etmek zorundayız. Yani müttakilere, sorumlulara önder olmak zorundayız. Yani pısırık, pasif, iyi Kur'an halkası ve Allah'ın gösterdiği Furkan Suresi 74. ayette belli edilen muttakilere önder eyle kısmına tam uymuyor. O yüzden buraya geldiğiniz için çok iyi yaptınız ama sorumluluğunuz arttı, gözünüz aydın. İnşallah bundan sonra çok daha faaliyetlerde bulunuruz hep birlikte. Çok daha güzel işler yaparız. Çok daha salih ameller hep birlikte gerçekleştiririz. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü Zümer Suresi 73 bunları yapanlara şöyle bir hitap. Selam olsun size, safa başınıza ebedi kalmak üzere buyursunlar cennete yolculuğunuza. Projelerimiz var. Hedef 610 bugünün Cuma gününün özellikle en fazla vaktinizi alacak uygulaması. Hedef 610 yarışmasını takip edenleriniz vardır. Aranızda yarışmacılar da vardı. Ben de o yarışmacılardan bir tanesiydim zamanında. Ben de orada yarışma şansı bulmuştum, imkanı bulmuştum. Hedef 610'u telefonlarda ve bilgisayarlarda indirilebilir ve orada yarışılabilir bir hale getirme projemiz vardı.
Aslında sonu finale de çok yaklaşmıştık. Bayağı bir mesafe kat ettik. Bugün bir arayüzünü göstereceğiz size. Yönetim kurulunda yer alan tüm arkadaşlarımın çok emeği var, çok gayreti var bu projede. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum şu an huzurunuzda. Hedef 610 uygulamasının birazdan kare kodunu size sunacağız. Mail adresini ve internet adresini size sunacağız. Hedef 610'da 12 sorudan oluşan yarışmalarımız olacak. Evlerinizde, okullarınızda, iş yerlerinizde çok rahat bir şekilde bu yarışmaya katılabilirsiniz. Sürekli derecenizi arttırabilirsiniz. Bizim burada birinci beklentimiz, ikinci beklentimiz, üçüncü beklentimiz var fakat en önemli beklentimiz Allah'ın ayetlerine daha fazla ilgi, Allah'ın ayetleri hususunda daha fazla bilgi ve bunların hayata yansıması. Yoksa biz burada Hedef 610 uygulamasında 1 milyon TL ödül var, kim milyoner olmak ister falan gibi bir yarışma değil. Çok çok bir ayet daha öğreneceğiz, bir ayeti daha hayatımıza katacağız ama Hedef 610 uygulamasında Kur'an-ı Kerim'den çok sayıda ayet yer alıyor. Hafızalarımızı tekrardan gözden geçirmeye iyi bir antrenman olacak. Kur'an ile ilgili kavramlara yönelik YouTube üzerinde yayınladığımız söyleşilerimiz oluyor. YouTube, Twitter, Facebook ya da Instagram adreslerimizi takip etmenizi sizden istirham ederiz. Katılımlarınızı bekleriz. Buradan ayrılmadan bizlere ya bir dahaki buluşma şu konu üzerinde olabilir, şu konular o buluşmada yer alsın diyebilirsiniz. Bize çok büyük katkı olur bunlar. Aynı zamanda YouTube'da seyrettiğiniz videolarda ya da Twitter'da yayınladığımız görsellerde bizlere yine yönlendirmeler yapabilirsiniz. Kur'an halkalarının devamlılığı için Kur'an halkaları başladığı günden devamını sağlayan en önemli faktör aslında salih amel kısmı. Eğer Kur'an halkalarımız salih amel üretiyor ise Kur'an halkalarımız devam eder. Yani Kur'an halkalarının artık modası geçti tabiri olmaz. Biz salih amel yapmaktan vazgeçmiş olabiliriz. Biz Kur'an'a olan ilgimizi kaybetmiş olabiliriz. Ama Kur'an halkası dediğimiz organizasyonlarda biz sunumları yaparken çok ciddi hazırlıklardan geçerek yaparız. Yani yapılmıyor ise o zaman o Kur'an halkasının kendisinde bir takım problemler vardır. Ama yine bu şikayet konusu değil. Bizler orada mücadele edip o sunumların daha iyi hale gelmesi için elimizden gelen gayreti göstermekle mükellefiz. Hedef 610'u akşam da tanıtacağımız için çok üzerinde durmayacağım ama bir hem yarışmamız var hem de akşam da bununla alakalı bir sunum yapacağız inşallah. Birliktelik çağrımız var. Selam yurdu oluşturmak için maya olmaya, zor yokuşu tırmanmak için sorumluluk sahibi olmaya, Allah Resulü'nün davasına destek olmaya hepinizi davet ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Buraya kadar geldiniz, zahmetler verdiniz. Ufak tefek kusurlarımız olursa şimdiden affola. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Dünümüz, bugünümüz ve meçhul sonumuz mübarek olsun, hayırlı olsun. Allah bizi cennetinde de cem etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.